Artı Eksi Haber'in Elazığ musikisine ayırmış olduğu bölümün bu haftaki durağı da Paşa Demirbağ. Biz Artı Eksi Haber olarak bu haftada Paşa Demirbağ'ın evine misafir olduk. Elazığ musikisine ömrünü veren, Elazığ musikisini tüm Türkiye'ye tanıtan ve bugünlere getiren, peşi sırada sayısız insanlar yetiştiren Paşa Demirbağ'la Elazığ musikisi hakkında görüşeceğiz.
Kar mı yağmış Harput'un başına? Kar mı yağmış Harput'un başına? Kurban olan
Taşına, taşına, taşına aman. Kurban olan toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Yarım girmiş on üç on dört yaşına. Yarım girmiş on üç on dört yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, vay nenni, oy nenni nenni. O yarimin kaşı gözü sürmeli, sürmeli, sürmeli ah.
Fikret Memişoğlu rahmetli dernek kurmuş. Harput Kültür Derneği. Bizi duymuş. Efendime söyleyeyim. Dedi ki bizim benimle işbirliği yapınız dedi. Sizler ele geçmezsiniz, benimle işbirliği yapın ki biz bu işi yürütelim. Ve de yürüttü adam. Allah rahmeti iyicene yürüttü yani. Bir, bir hakkın yürüttü. Yani ben sanmam ki Fikret Memişoğlu'nun verdiği hizmeti başka hiç kimse verebilsin. Mümkün değil. Bir sürü dernek var, o da ortada görüyorsunuz zaten. İcraat yok.
Beraber birleştik. Enver de işte sonra evi kapı, palu dağıldı malumunuz. Evleri göçürdük buraya geldik. <clears throat> Birleştik. Rahmetli Fikret Bey'le. Çok güzel şeyler yaptık. Çok icralar verdik. Mesela İstanbul'daki tüm gecelere benden kardeşim Enver gideriz. Bir de e, Demirci Sıtkı bize iştirak ederdi. Zaman zaman da bazı diğer arkadaşlarımız öyle muhtasaren, muhtasar olarak iştirak etmişlerdir. Fakat yıllar yılı biz o Harput'u işledik. İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Bursa'da, efendime söyleyeyim büyük yerlerde, Adana'da, Antep'te çok çok konserler verdik. O zaman bizim varlığımız iyi, çok iyi yerindeydi. Biz bir tek kuruş tenezzül etmemişiz, almamışız. Herkes zaten bilirler. Otel paralarımızı, yeme içme paralarımızı dahi biz veririz. Biz vermişiz. Efendime söyleyeyim. Ve de o zaman parasal yönden bizim çok büyük katkımız oldu. Şöyle, Feriköy'deki talebe yurdunun biz, biz konserlerimizle tabii zenginlerimiz sağ olsunlar, iştirak edenler olmuştur. Allah razı olsun. Onların yardımlarıyla Feriköy'de site, site aldılar. O çocuklar buradan okuyup gidenler çoğu perişanlık çekiyorlardı. Ya bir akraba evinde işte yığıntı olarak kalıyorlardı. Efendime söyleyeyim tö töhmet olarak. Yahut yani zorluk içinde okuyorlardı çok. Ama zengine bir şey diyeceğimiz yok, okur. Biz o, bu yardımlarımızdan site yaptık. Bugün hala hayattaki büyüklerimiz herkes bilirler. Fatih'te gene bir yerleşim yurdu oluşturduk. Aşağı yukarı bin dokuz yüz elli sekizden bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar bizzatihi biz bu konserlere, bu şeylere bilhassa iştirak ettik, icra ettik, işi yürüttük. Hizmetimiz böyle oldu.
Şimdi şeye gelelim. <clears throat> Kaç tane plağınız var?
Benim beş tane var. Beş tane var fakat e, muhterem şimdi birinci plak safhası devri bitti. Ondan sonra birçok plak şirketleri ortaya çıktı.
O zaman o muteber olduğu zaman, kıymetli olduğu zaman plak devrinin üç tane plak şirketi vardı. Dünyanın en büyük insanı sizin arkanızda olsa, destek verse, eğer sizde müzik, ses, yetenek yoksa oraya giremezsiniz. Mümkün değil. Reis Cumhur'un olsa, oğlu olsa giremez.
Şimdi de öyle mi?
Yok. Şimdi curcuna olmuş. <laughs>
Peki, <laughs> peki ilk plağınızı hatırlıyor musunuz? Yani o,
Plağın bir sazım var. İki telden bağlama harputtur. Yine ardı, öbür tarafındaki bir hoyrattır. Harput hoyratı. Onun adına bağrı yanık derler. Odur.
ilk, ilk plağınızı İstanbul'da yaptınız, evet. Elazığ'a geldiniz. Plağınız geldikten sonra evet. O duygularınızı bir almak isterim. Mutlu oldunuz mu?
Duygularımız vallahi işte o plaklar geldi, millet kapış kapış. Yani o plak, plakçılık yapan adamlar ihya oldular.
Sizin plaklarınızdan.
Evet, ihya oldular. Para, büyük paralar sahibi oldular. Ondan sonra yeniden yeni stüdyo açanlar da o hakeza çok menfaatleri oldu bizden. Çok çok.
Peki siz ne kazandınız? O ilk plağınızdan ne kadar para aldınız hatırlıyor musunuz?
Hiçbir şey almadık. Hiçbir şey, sadece bir ziyafet, bir yemekte beraber olmuşuz. Ve plağa girmişiz. Plağı kendilerine teslim etmiş gelmişiz.
Yani bir yemeğe bir plak gitti.
O kadar o kadar. bir, iki, üç, dört, beş benim, Enver'in on üç, on dört tane. Enver İstanbul'da, İstanbul'da kaldığı için hemen götürüyorlardı bir maze, meze, bir ziyafet, bir şey. Tamam, bitti. Plak kendi mallarıdır, tamam. Bu işten para, bizim para kazancımız yok. Hala şimdiye kadar yoktur.
Peki hocam. <clears throat> Ben kesiyorum. Hocam. Evet hocam. Şimdi de <clears throat> şunu sormak istiyorum. Bir ömür geçmiş. Çok güzel şeyler yapılmış. Plaklar falan yaptınız. Peki Elazığ musikisi nerelerde? Yani sizin o e, hizmet ettiğiniz dönemle şimdiki dönemi bir kıyaslarsak Elazığ musikisi hak ettiği yerde mi?
Hayır efendim. Hayır, siz de bilirsiniz, zaten biliyorsunuz, içindesiniz. Tamamen sıfıra gitmek üzeredir. Bu işi icra edenler de biliyorsunuz Allah'ın emridir, ölüm var. Gitme vardır. Asla candan bir alaka yoktur. Efendime söyleyeyim, rastgele bir işlem var, iş, işleyiş şekli vardır. Arkadaşlarımız ben hakir görmüyorum, öğrenmemişler. Sesleri güzel, hevesliler. Fakat adamlar kaynaktan çıkmadıkları için işi sabote ediyorlar. Bunu söyleyeyim.
Enteresandır, Nihat Hoca'dan geçen de biz cemiyetteydik. Bir tatlı arkadaşımız, güzel bir arkadaşımız bir makamın, rast makamının üç tane birbirine benzeyen eserleri vardır. Meclisinde mail oldum. İndim yarın bahçesine. Ondan sonra böyle üç tane eser vardır. Görmedim alemde. Böyle üç, bu, bu üç eserin melodileri aynıdır. Rast makamına aittir. Fakat orada inişler, çıkışlar vardır. İşlemler vardır. Ne etmişler? Bu üç makamın ikisini getirmişler. Meclisine mail olduğuma bağlamışlar. Olmuş bir tek makam. Bir tek repertuar türkü olmuş.
Yani bu makam katletme olmuyor mu o zaman?
Katletme ne bitirmişler yani yüzlerce yıl evvel işlenmiş her ne güzellik varsa o bilinçsizlik yüzünden işte arz ediyorum zaten getirmişler, bir tek makam yapmışlar. Bir tek türkü yapmışlar. Daha başkasını bilemiyorlar, icra etmiyorlar.
Peki efendim diyorsunuz ki öğrenmiyorlar. Siz üstadlar öğretiyor musunuz?
Efendim ben işte elimizden geldiği kadar bu, hocam bu bir sermaye işidir. Ben edemem ki hep herkesi evimde toplayayım, eski günler değil ki. Gelin gelin, hatta yani heves de pek azalmış. Zaten işlenmeye işlenmeye her şey, her taraftan her şey tükeniyor. İşlendikçe genişliyor, başka hevesler, başka filizler peydah oluyor ama işlenmedi mi ne filiz, ne filiz kalıyor, ne ortaya çıkan bir şey, bir şey yani enteresan olan bir şey kalmıyor.
Peki sizce neden? Yani şimdi böyle çevre illere baktığımız zaman özellikle Urfa. Hani derler ya Harput, e, Urfa, Kerkük derler bu üçgene. Özellikle de musikide.
Evet, aynen öyledir.
Peki Urfa almış başını gidiyor da yani biz bunu kıskanmıyoruz, övünç duyuyoruz ama kendi kültürümüz, kendi musikimiz de çok zengin olmasına rağmen neden biz böyle körelip yok oluyoruz?
Şimdi ben onu arz edeyim. Lafım kimseye değil, kimseye dokundurmuyorum. Geneli konuşuyorum ben. Bir kere bu memleketin varlıklı insanları, eli yatkın kişileri ilgisizler. Çok ilgisizler, bildiğiniz gibi değil. Ya bunlar sonradan peyda olmuş, yine bu buralı ama sonradan peyda olmuş. Bilenler buralı, buradan, burayı terk etmiş, gitmiş, gitmişler, onlar bu yoklar. Onun için böyle iş bitiyor. Yahut da devir değişmiş, televizyonlar çoğalmış, her taraftan sanatkar çoğalmış. İşin enteresan <laughs> feci tarafı pop müziği ortalığı sarmış. O bastırıyor. Yani sebepler çok muhterem hocam.
Sebep çok. <clears throat> Yalnız işte bunun haricinde mesela cemiyetimiz var. O cemiyet Anadolu'da diyeceğim ki en güzel yapıya sahip. Bütün malzeme bakımından en güzel yapıya sahip. O cemiyetimizde harput işlenmiyor. Kimsenin, kimsenin içinden doğmuyor. Yani işletelim, harputu yaşatalım diye bir duygu bizden yüzlerine karşı çok söylüyorum. Her gün mücadele yapıyorum ben. İsteyen, yani bunu benimseyen de diğer istemezlerin arasında kalıyor. İstemeyenlerin arasında kalıyor. Adam aciz kalıyor. Bu hale düşmüş. Durum bu.
Peki ne olacak diye bir soru sorsam. Yani e, tekrar prizlerin çıkacağından ümidiniz var mı?
Vardır evvela, bak sağ olsun yine Lütfullah Bey'den Bey kadar kıymetli bir valimiz var. İşe, işi biliyor. En az benim sizin kadar biliyor işi. Ben mütali oldum. O şerefe nail oldum ben. Biliyor. Evvela valimizin, sayın valimizin, o muhterem valimizin bu işe el atması lazım. Bir. Ondan sonra halen bu işi bilenler, bu bilenler, hevesliler ve yetkili kişiler. Her, her biri her taraftan işe iştirak etmeleri lazım. İki. Okullar. Bilhassa okullar. Okullarda öyle sesler var ki zaten teşrif ederseniz görecek, gelin bunu çekin, muhakkak çekin. Bu işi tamamlayın yani. Gençlerimiz var. Bu ilgisizlik yüzünden okulda bu icraat yok. İlla ben gideceğim, benim gibi bilenler gidecek, vazife alacaklar. Öğretecekler biri bir yere, biri bir yere bilenler. Onlar mahrum kalmasın, bu iş bitmesin diye en birinci baş çare budur sayın hocam. Bu. Okullar. Bu çok mühim.
Peki efendim, <clears throat> sizlerden sonra, siz üstad, üstadlardan sonra yeni yetişen gençler arasında bu Harput musikisine tam anlamıyla icra eden ve sizin sizden de tam not alan isimler var mı?
Var efendim. Şimdi sağ olsun beraber çalıştığımız Zülfü Demirtaş var, Hasan Öztürk var. Efendim Ankara Radyo Evi'ndeki Muzaffer var. Bünyamin Eroğlu gir, onlarla beraber çalıştık. Onların yanında bir, epey birkaç arkadaşlarımız var, biliyorlar. Efendime söyleyeyim. Şimdi cemiyette de bir iki üç arkadaşımız var. Daha ismini saymayalım. Bu, bunlar var ama yetersizdir. Muhterem, bunlar yetersiz efendim. Bunlar yetersiz. Şimdi herkes ekmek sahibi malum haliniz. Her ekmeğinin peşinde. Gelip bizzat ilgilenemez bu.
Bunun için genel bir organize gerekiyor efendim. Genel bir organize, bir yapılanma gerekiyor. Bunun için de zateninize saydığım sebepleri arz ettim size.
Yani il olarak bir e, silkelenip ayağa kalkıp bu işe sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet, gücü yetenler, yet- yetenekli kişiler, gücü yetenler, işi bilenler, herkes buna, bu işe şey bağlamalı yani. Gönül bağlamalı, el atmalı. Bak sağ olsun bunları bahsetmeyi unuttum. Zaten de biliyorsunuz zaten. Yani devlet kitaplarının müdürü Günerkan Bey, Allah razı olsun. Şey, onun yanında Bedrettin Bey, çok sağ olsun, bunlar ilgi, çok güzel ilgileniyorlar. Şener Bey, gazete, sizler sağ olun. Sizler, siz el attığınıza göre şey, hoş bir şey bu, çok güzel bir şey. Malum haliniz size akıl vermek gibi olmasın. Basın, televizyon bunlar süngüde beterdir. Süngü müngü bunun yanında hiç hava.
Peki efendim, sizin döneminizde e, bu tür şeyler yoktu. Bir tek gramofon vardı. Sonradan plak plak çıktı, işte radyo çıktı.
Evet, radyo var. Radyo karıştı, evet.
İletişim bu kadar e, ileri boyutta olmamasına rağmen Harput musikisi zirvedeydi.
Evet.
Bu çağda, bu çağda iletişim çağında niye bu kadar geriye düştük?
Öyleydi.
İşte o anlattığınız sebeplerden dolayı.
Evet, o sebeplerden dolayı efendim.
Biraz ilgisizlik var yani.
Demin de Evet, evet, evet.
Peki e, hocam biraz da özel yaşamınıza e, değinmek istiyorum. Kaç yılında evlendiniz? E, yenge hanımla nasıl bir tanışma oldu?
bin dokuz yüz altmış. bin dokuz yüz altmış evlendi. Babası vakıf müdürüydü. Yani sen bilirsin, bu havalde vakıf çok. Bak Ömer Bey'di, vakıf müdürüydü. O zaman biz ailece yine beraberdik. Mesela konağa gelirlerdi. Vakıf işlerine uğraşırlardı. O zamandan tanıştık. Sonra kendisi vazifelendi. Burada sağlık kurullarında vazife aldı. Gene beraber olduk ve Allah'ın emridir. Babası geçindi, annesi geçindi. Kendisi de Ankara'daki halasının yanına gitti. Çok güzel bir halası ve beyi vardı. Hoca, genç hoca, beyi hocaydı. Orada biz bir tane şey olduk, tanıştık, şey ettik, gir, girişim yaptık. Ankara'da evlendik.
Zorluk çıkardılar mı?
Yok, hayır, yok, yok, yok. Beni
Se- sesinizi beğenir miydi?
beğendiler, evet. Evet, hem de nasıl.
Kaç çocuğunuz var efendim?
İki çocuk var, elinizi öper. Bir tane oğlum doktordur, doktordur, Bursa'dadır. Ahmet Bülent Demirbağ. Bir de kızım var burada, bir Harputlu güzel bir insanımız da evlidir. Çok memnunuz, Allah razı olsun damadımızdan.
Peki çocuklarda da ses durumu nasıl? E, babaya benzemişler mi?
Güzeldir. O da Bursa'da güzel bu vazife, Bursa'nın derneğinde vazifelidir. Bazen geceler yapıyor, yaşatıyorlar yani.
Efendime söyleyeyim. O, o da güzel, çok güzel. Ses harika. Sonra bilgisi de var. Hem Türk sanat müziği üzerinde hem Harput müzik üzerinde çok güzel bilgisi var. Geriye torunlar kaldı. Onlardan ne çıkar bilemiyoruz. Dur bakalım. <laughs>
Efendim, Paşa hocamla nasıl tanıştınız?
Vallahi ben çalışıyordum hastanedeyken. Ondan sonra tayinim Ankara'ya çıktı.
Babası olur ondan.
Oraya gittim. Orada da akrabalar vardı. Onun da akrabaları vardı. Benim halamgil vardı. Orada işte nikahımız oldu, geldik.
Sesi, sesini daha önceden, yani tanışmadan önceden sesini dinlemiş miydiniz, biliyor muydunuz?
Ha, biliyordu.
Nasıl, beğeniyor muydunuz siz?
Ha, güzeldi. Fena değildi. Herkes seviyordu yani sesini.
O tanıştığınız dönemde plak çıkmış mıydı hocam?
Evet. Evet.
Çıkmıştı bir tane, iki tane plakı vardı.
Evlendikten sonra çıkmış. Evet, o zaman çıkardı. Daha sonra gel.
Siz evlenmeden önce plağınız var mıydı? Yengemle tanışmadan önce.
O zaman yoktu. Sonra da bir iki sene sonra çıktı plak.
Sonra da.
Peki efendim, Paşa Demirbağ nasıl bir eş?
İyi bir insan, ne diyeyim. İyidir. Kendi halinde. Saygılıdır. Şimdi
Ev işlerinde hiç yardımcı olur mu?
yardımcı olmaya biz yaptırmadık. Hanım olarak yaptırmak istemiyorum. Kendim işimi kendim yapıyorum. Çalışınca zaten hep gelip yapıyordum. Gece yapıyordum, gündüz yapıyordum. Çocuk okuttuk, çocuk büyüttük, evlendirdik. Ondan sonra ben emekli oldum.
Peki efendim, siz nasıl değerlendiriyorsunuz böyle bir eş, işte Elazığ musikisine yıllarını vermiş, bu hizmetleri olmuş.
Onların sesine gelecek bir ses yok gerçekten. Gerçeği söylemek istersek. Ama işte değerlendiremediler zamanında. Malları, mülkleri vardı. İşte o, onu, o malları, mülkleri hep o sesler üzerine gitti, bitirdiler.
Ona göre.
Ondan sonra şimdi öyle hiç yani bir yere var.
Yani o e, elde bulunan birikimi de yine bu yola, e, musiki uğruna, musikinin bir yerlere gelmesi uğruna e, harcadılar.
Hep onun uğruna verdiler. Verdiler. İşte yaşantıları biraz hızlıydı. İşte öyle geldi geçti.